Aşk, aşk, bir şehir harabesi daha kazandın. Kurşun kanatları gergin, fosforlu mermiler yine taze. Yıldırımlanmış boğalar, havanın katı gövdesini kırarak, yararak hayat dolu sevdanın karnını, pilot ağızlı zehirli bir dil, kenetlenmiş çeneler arasında, gözler ovaya başını çıkaran insanları. Haydi aşk, aşk, de ki dağları delerim senin için. Yıldızları yakarış, açık kartlar ve haydi hoşça kal. Kilimin üstünde bir ampul, bir kırbaç, bir ayakkabı.